Merhaba dostlar, yepyeni bir Bannerlord videosu ile sizlerleyim. Ben Ayberk ve 4. bölüm ile kaldığımız yerden maceramıza devam ediyoruz. Bu bölüm neler yapacağız? Bu bölüm Altürk'ü resmi olarak kuracağız. Sonrasında hemen abimizi bulmak için yola koyulacağız. Artık abimizle beraber omuz omuza savaşmaya başlayacağız. Oyuna geçmeden önce hemen küçük hatırlatmalarımı ve keza birkaç minik duyurumu yapayım. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Keza her videomdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve tüm bildirimleri açarak her videodan anında haberdar olabilirsiniz dedikten sonra küçük hemen bir uyarı, daha doğrusu bir küçük duyuru yapayım. Bu videodan sonra güzel bir oyunu tanıttığım, çok çok beğendiğim, aşırı zevk alarak oynadığım bir oyunu tanıttığım bir video daha gelecek. Aynı gün içerisinde gelecek. Bu video öğlen saatlerinde sizlerle beraber olacak. Diğeri böyle 5-6 gibi sizlerle olur. Onu da kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Diğer videolarıma da pek tabii ki göz atabilirsiniz diyelim. Ve şimdiden hepinize mutlu güzel yıllar dilerim. Bu da zaten 31 Aralık'ta yayınlanacak bir video. Şimdiden nice güzel mutlu yıllarınız olsun dedikten sonra Bannerlord maceramıza kaldığımız yerden devam edelim sevgili arkadaşlar. Şimdi oyuna geri dön diyorum. En son hatırlayacağınız gibi biraz nam kasmıştık. Turnuvadan turnuvaya gelmiş. Güzel zaferler de elde etmiştik. En son TL'de kalmıştık. Niye? Ucuz balıktan sebep. Her zaman olduğu gibi TL'de gelmemizin tek ve yegane sebebi ucuz balık. Şimdi bize iki nam lazım. Şöyle hemen hatırladığım kadarıyla 48'di. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi 48 namımız var. 50'de zaten klanımız artık bir level oluyor. Ve bir tane de yoldaş bulmamız lazım. Sonrasında abimizi, asıl yoldaşımızı, kardeşimizi bulacağız. Şimdi TL'e hazır yakınken TL'e bir uğrayayım. Hemen bir yoldaş bakayım. Bir kişilik yer var zaten ordumda. Şu an para sıkıntımız yok. Son bölümde güzel böyle para cukkalamıştık sağdan soldan. Bayağı bir adamı böyle hallaç pamuğu gibi tokatlamıştık zaten turnuvalarda. O yüzden sıkıntı olmayacaktır. Şu tutsakları bir satalım. Hana bir gidelim. Selamın aleyküm. Dayılar, bana bir yoldaş lazım. Çalgıcı değil, yoldaş lazım. Oyun ustası yok. Şu an oyun oynayacak vaktimiz yok. Üst kata bir çıkalım bakalım. Varnavopol'e gideceğim bu arada. Varnavopol'de çıkıyor diye hatırlıyorum abimiz. Birkaç dostumuz da bana Instagram'dan yazmış. Abi Varnavopol'de çıkıyordu galiba diye. Kara dişli Ferkrit.
Peace to you, stranger.
Peace to you stranger.
Though, if you come any closer, I may stick a knife in your belly.
Evet. Karnına bıçağı saplayabilirim diye eleman bir bize şey yaptı. Oo birader bu yavşağın önde gideni ya. Zalim, düzenbaz, eli sıkı, pinti, iğrenç bir adam. Batanyalı 22 yaşında bir genç. Yani bu yaşta neden böyle it, puş, köpek bir karaktere büründü bilmiyorum. Bizim anti serideki Harami Ayberk gibi eleman. Baksana suratında meymenet yok. Serserilik, fırlatma, atletizm, tek elle.
Dayı sen bana yarardan çok zararda bulunursun. Başka birini bulalım. Yani sırf bir tane yoldaş bulacağız diye iti kopuğu doldurmayalım ekibe. Buradan çıkalım. TL'de bize ekmek çıkmaz. Yemek sıkıntımız var mıdır? Yoktur. 84 günlük bir erzağımız şu anda hali hazırda mevcut. Güzel, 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 güzel. Ayberk bunu beğendi. Şimdi şuradan Varnavopol'e doğru ilerleyelim. Sibir'e uğrayacağım yol üzerinde. Sibir'e doğru gidelim. Orada belki bir sağlamından güzel bir yoldaş buluruz. Bu arada gençler küçük bir duyuru daha yapayım. Aa bakın o duyuruyu da unuttum. Şöyle bir durum mevcut. Bu videodan bir gün sonra FIFA 23 kariyer macerası başlayacak. Başta duyurmak isterdim ama şimdi geldi aklıma. FIFA 23 kariyer macerası başlayacak. Sizlerle beraber Karagümrük Spor Kulübü'nü şampiyon yapmak için bakalım kaç sezon uğraşacağız. Sizlerle beraber göreceğiz, tecrübe edeceğiz. Şimdi Sibir'e geldik. Dayı hemen bir ham bölgesine gidelim. Dayı selamlar selamlar. Kimse var mıdır? Şu abi muhafızmış. Üst kata bir çıkalım bakalım. Kentli kentli kentli. Balık varak.
Aye?
Varak vurak diye iğrenç bir espri yapacağım.
Peace to you, stranger.
Cömert bir abi, düzenbaz bir abimiz. 24 yaşında. Aziz Vefa'nın şeydeki tipine benziyor. Saçları buradan ayırıyor diye Cem Yılmaz Yahşi Batı'da. <laughs> Onun sarışın hali gibi. Tek elli, izcilik yeteneği var. Atletizmi fena değil. Fırlatma skillleri iyi. Cömert bir abi. Biraz düzenbaz böyle Ezel'deki Cengiz gibi bir abi. Çok da güven olmaz bu tarz adamlara ama. Diğerinden iyidir. Diğerinden iyidir abi. Bunu biz alalım. Bana biraz kendinden bahset bakalım. Çiftçiymiş önceden. Ya zaten klanı kuralım. Baktık işimize gelmiyor. Bunu kickleriz. Bir adamın kafasını yarmış çapayla. O da çiftçiymiş. Niye? Aa, çitlerden sebep adam öldürmüş lan. Kan parası ödeyecek ne falan filan. Bana elini sürünü. Onlar bu şey değil mi? Evlilik programına katılan dayı değil mi? İlk karısını öldürüyor kader olaraktan. Sonra ikinci karısını öldürüyor kader olaraktan. Bu da <laughs> çiftçinin birini öldürmüş. Sonra yargılamaya gitmiş. Yargı sürecinde iki kişi daha öldürmüş. Kan parasını ödeyebilirdim ama 3 kişininkini ödeyemezdim. <laughs> Sefer amca ben sana nasıl ekibimi alayım Sefer amca, böyle olmaz. Sen iki eşini de öldürmüşsün. Tam ona döndük şu an. Harbiden Sefer amca gibi bir eleman. Ama abi öfkesine hakim olamayan insan kasıtlı olarak cinayet işleyen insandan daha tehlikelidir gerçekten. O yüzden Her insan ikinci bir hakkı hak eder mi diyeceğim de. Elemana 3 hak verilmiş. Üçüncü de milleti kesmiş. Diyeceğim ama gel ya tamam. 429 çok da fazla istemiyor, gel. Bak Sefer amca tipli bir elemansın. Eğer klandan birinin kanına dokunur canını sıkarsan dördüncüyü kestirmem sana. Seni ben keserim. Balık Varak ismi de garip. Aramıza hoş geldin Balık Varak. Şimdi buradan çıkalım. Tamam. Yoldaşımızı aldık. Ne kadar yoldaşlık eder şüphelerim var ama. Bakalım. Şimdi bunu direkt kickleyebiliyorum değil mi? Komutan. Tamam. Ha, tamam. İstediğim zaman zaten yollayabiliyorum. Herhangi bir ön koşulu yok. Şimdilik dursun. Çok güvenilebilir bir herif değil. En kötü sonra yollarız. Şimdi bu arada bölüme başladık. Kan dökmedik. Şu kana susamışlığımızı bir dindirelim. Şu 14 kişilik ekibi bir tokatlayalım. Sonra Varnavopol'e doğru yola çıkacağım. Buradan belki biraz nam da kazanırız zaten. Çok nam kazanır mıyız buradan bilmiyorum da. 1-2 bile gelse kafi. Zaten 2 lazım. Haydi bakalım aslanlar. Bölümün ilk kanını bir dökelim. Nerede bunlar? Şuradalar. Bizim fiyan savaşçılar indirmeye başlar diyecektim. Başladılar bile. Şuradan bir tanesini de ben indireyim. Bir yerden ne titriyor ya? Gamepad titriyor. Gamepad de takılı aynı anda gençler. Bir saniye. Ben her adam vurduğumda masamda bir titreme oluyor. <laughs> Gamepad'i çıkardım şimdi. Gamepad takılı olduğu için ona da titreşim gidiyor galiba her adam vurduğumda. Diyorum masaya bir şey oluyor. <laughs> Tamam güzel. Savaşı gördüğünüz gibi böyle tereyağından kıl çeker gibi hallettik. 1.3 nam. O zaman bir savaşa bizim ekip aklanır, paklanır. Hemen bakalım. Bu değil. Pardon, pardon, pardon. Tamam. Şu an birden daha az ihtiyacımız var. Bize bir ekip daha lazım. Bir ekip daha lazım. Varnavopol civarında biri var mıdır sanmıyorum ama. Yorick abi burada. Aa, Varnavopol'de turnuva var. Şansımızı turnuvada deneyebiliriz. Şansımızı turnuvada deneyebiliriz. Selamlar. Turnuvaya katıl. Bezemeli pullu omuz koruması. Güzel. 1 vs 1. Turu atla dayı. Turu atla, turu atla. Bahis oynamalı mı? Oynayalım ya. Bahis oynayalım. Şu bahis şeyini kırdık zaten diğer turlarda. Ara ara hala ilk turda vesaire eleniyoruz ama yapacak bir şey yok. Aslan parçası. Sen bir in bakayım.
Hop. Yat aşağı. Yatmadı. Yat aşağı. Yat. Hop. Bak bak bak. Yeter artık. Yeter. Bu arada gençler muhtemelen küçük bir hatırlatma yapayım. Böyle hatırlatmaları da bölüm içinde yapıyorum. Bu dakikalara kadar izleyen bizimle kalan sevgili dostlarımız duyacaklar. Önümüzdeki dördüncü değil. Zaten bu dördüncü bölüm pardon. 5'i veyahut da 6. bölümü Twitch'te canlı yayında sizlerle oynayıp buraya yayın tekrarı olarak atma ihtimalim var. Onun için gözünüz kulağınız bir yandan Twitch'te olsun ve YouTube topluluk sekmesindeki bildirimleri takip edebilirsiniz konuyla ilgili. Keza Discord kanalımızda da duyurularını hali hazırda yapıyoruz. Dedikten sonra şu arkadaşı bir indirdiğim takdirde kafamız rahat edecek. Güzel seviye de atladık. Balık varak mı? <laughs> Kusura bakma varak. Kusura bakma, karşı takıma düşmüşsün. Yapacak bir şey yok. Ok mok yok mu ya? Ok falan yok mu? Karşı takımda kesin ok var. Burada varsa karşıda da var. Balta. Fırlatma baltası mı? Yok. Yok. Bulamadım bir şey. Kovalamak istemedim atlıyı da o yüzden. Dayı şunun okunu bir tane vur ya. Şey okunu diyorum. Şunun atını bir tane vur. Çok vakit kaybettirdiler ya. Bir tane Turgiyalı mızraklı için çok vakit kaybettik. Uuu dayımın oğlu. Ben bir o attan in bakayım. Güzel hasar vurduk. Birader ok yerine fındık fıstık mı atıyorsun? Sapan atsam öldürürdüm şu an atı ya. Şu atı ben bir alayım da. Şu atı ben bir alayım. Gel bakayım aslan. Benim ben bir damına kar yağdırayım bakayım şurada. Ups. Tamamdır. Güzel. Tatlı. Şuradan çıktık. Biraz daha basit. Rolan'a karşı. Oo, fırlatma baltasıymış bu. Güzel. Oo, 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 abim iyi atıyor. Abim harbiden iyi atıyor. Nerede? Heh, şurada bir tanesi. Oo, valla çok yakın geçti. Şu abimin kafaya bir tane atayım. Bir tane de atamadım. Uzaktan uzaktan halledeyim istiyordum ama yapma bunu be. Yapma bunu be. 450 dinar çoktan basmıştım. Üçüncü turda da elenmezsin ya. Var ya balta adamın şurasından geçti. Fırlatmalı skill'lerimizi biraz daha arttırmamız lazım. Fırlatmalı skill'lerimizi biraz daha arttırmamız lazım. Bu tatsız oldu. Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Şimdi bize küçük bir çapulcu ekibi lazım. Şu Raganva'da bir soralım. Neretes'in budalalığını da bir soralım hazır yakalamışken. Ordu lideriyle konuş. Ben sizin bir adınızı öğreneyim. Tamam. Şu budalalık mevzusunu bana bir anlat. Eyvallah. Bununla da ilgili bir bilgi var. Tamamdır. Sağ olasın. Aradan çıktı. Çapulcu. Tam aradığım ekip. Tam aradığım ekip. Buradan bana bir nam bile gelse kafi. 4-4 4-7. Tamam, yakalayacağım birazdan. Hadi dayı. Hadi biraz daha yavaşla. Şu dağ yamacında ben bir seni denk getireyim. Yakaladım. Şimdi pes edersen acı çekmezsin dedik. Hadi bakalım aslanlar. Şunları hemen bir şişleyelim. Balık Yorik'e sağlam bir zırh lazım. Yorik. Sana bir zırh mırh çözelim. Turnuvada az önce tek yedim benden. Sana bir ara elimize para geçsin, bayramlık alacağım, tamam. Sana ciciler biciler alacağız. Çok tatsız bir ayaz var. Turgiye ayazı ruhumu keser. Nerede peki bu elemanlar? Hah, geliyorlar. Okçular halleder ya, hiç şey yapmaya gerek yok. Yakın mesafeye göğüs göğüse bir muharebeye girmenin anlamı yok. Bir yanlar birazdan indirmeye başlar. Ben şöyle bir siftah yaptım kendi adıma. Niye kimse ölmedi ya hala? Birini ben öldürdüm. Tamam. Kahramanlar başladı. Cirit. Oo, bir tane de biz headshot çaktık. Güzel. Of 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 of. Şu uçanı <laughs> gördünüz mü? Dayı kim attı onu? Helal olsun kim attıysa. Altürk seviyesi 1'e yükseldi. Güzel. Güzel, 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 güzel. Klanımızı kurduk. Ve o mükemmel görev tamamlandı sesini de diye duyduk. Güzel. Ayberk bunu beğendi. Klanımızı kurduk. Şimdi abimi bulmam lazım değil mi? Abim Varnavapol'de dedilerdi ama hatırlamıyorum. Durun bakalım. Şimdi klan seviyemiz 1 olduğuna göre kaç kişi alabiliyoruz dayı orduya? Nam 75. Güzel. Bir saniye gruptan bakacağız. 47'ye çıkmış. Çok çok güzel. Çok çok güzel. Şimdi bol bol asker toplarız. Hatta Sturgia'dan bol bol asker toplarız ama şu son turnuva bizi biraz finansal açıdan sıkıntıya soktu. Günlük ne kadar yatırıyoruz? 228 dinar para veriyoruz askerlerimize. O yüzden
Good to see you. Believe it or not, I'm here.
kardeşimiz, abimiz direkt karşımıza çıktı bu arada. Ben tam ordudan bahsederken abim özleştik. Vallahi özleştik.
Calm down now. We found your little brother and sister.
Anlat bakalım. Kardeşlerini bulduk. Galtar.
But my former partner... What?
Aha pardon, bu şey ya.
I know where he is now.
Şu şerefsiz olan.
Return.
Tamam tamam, hadi ben sana yardım edeceğim. Abimizi kurtaralım. Abimizi kurtaralım. Şimdi Varnavapol sığınakta seni bekleyecek. Sığınağı haritada işaretli olarak görebilirsin. Neredeymiş haritada işaretli?
Hı, burada. Güzel. Ben bir an abimiz çıktı sandım. Kafam karıştı.
Finally arrived.
Şu Ragados denen yavşak karşımıza çıktı halbuki.
But there are a few things to see before we
Eğer bana bir kelek atmaya kalkarsan canını fena yakarım birader.
have to. That.
Karanlığı bekleyelim. Şuraya saldıralım. Şurayı bir temizleyelim. Abimizi, ailemizi kurtaralım. Sonra da biraz para kazanmamız ve orduyu tekrardan bir arttırmamız gerekecek. Ordu herhangi bir kayıp yok ama limit arttı ya. Böyle biraz Sturgia'dan sağlam şey alabiliriz. Baltacı, Sturgia aslan parçaları çözebiliriz. Şimdi burada fiyanlara çok ihtiyacım yok. Radagos'u mecbur almak zorundayım. Fiyanlara değil de Vidacılardan alsam daha mantıklı olacak. Yabani fiyan 2. Bir tane daha cidacı. Ups, ah. Yanlış oldu. Balık varak sen kal. Siz gelin. Tamamdır. Bu ekip daha tatlı bir ekip oldu. Beni bir takip edin aslan parçaları. Beni bir takip edin. Okum çok kötü ya. Biraz elimize para geçsin, sağlam bir ok alalım. Daha doğrusu sağlam bir yay alalım. Şuradan da inip ailemizi kurtaralım. Abim senin için geliyorum abim. Canım abim. Ups, ıskaladık. İşte bu yüzden okumuzu geliştirsek daha iyi olacak demiştim. Aslanlar şunu bir aradan çıkartın. Hadi bakayım. Sen kime ne atıyorsun lan oradan? Bana atıyormuş. Tamam güzel. Onu indirdik. Takip, beni takip, beni takip. Ya da birkaç kişi daha var. Şunları bir temizleyelim. Bu bölümkü asıl amacımızı, nihai amacımızı bir aradan çıkartalım. Abimizi de kurtarmış olduk. Aga yani buradan da ıskalamazsın be. Adamın kafasının bir solundan bir sağından atıyoruz. Oo, bu benim hatam, yürüdük. Heh, şükür şükür. Aslanlar hücum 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 hücum. Güzel, o indi. Herkes bir dursun bakayım. Şöyle bana bir atış deneyeceğim. Bana abi ne oluyor? Güzel. Şu arkadaşı indirir miyiz? İnmedi. Kalkanına denk geldi. O zaman hücum emrini vereyim. Şurayı bir temizleyelim. Şurayı bir temizleyelim artık. Sen bir in bakayım dayımın oğlu. Tamamdır. Oo, oradan birileri cirit atıyor. Hasar almayın abi. Gelin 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 gelin. Şu aşağıdakileri bir temizleyelim. Çok fena cirit atıyorlar ya.
Aslanlar hücum. Haydi bakalım. Bunları bir temizleyelim. Bu arada benim kaskım yok muydu ya? Benim niye kaskım yok? Allah Allah. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ya da kaskı gizle falan mı dedik yanlışlıkla? Neyse bakacağım. Kontrol edeceğim savaştan sonra. Deniz yağmacısını oradan da güzel bir tek attık headshot'la. Beni takip edin. Son birkaç düşman kaldı diye tahmin ediyorum. İki tanecik kalmış. Güzel. Tamam. Bunları da halledelim. Abimize bir kavuşalım. Nerede bunlar? Burada değil. Dayı neredesiniz? Durdurun. Şurada geminin başındalar. Aga gerçekten ok atmaktan artık ar ediyorum ya. Neyse daha 4. bölümdeyiz. O yüzden yavaş yavaş skilllerimiz arttıkça daha da iyi olacak. Bir de hep kafaya nişan aldığım için çok çabuk hedef şaşırıyorum. Adamın bir sol omzundan bir sağ omzundan geçiyor çoğu zaman. Güzel. Son bir tane kaldı zaten. Aslanlar hücumu şu saatten sonra vakit kaybetmenin anlamı yok. Şunları bir temizleyelim. Benim aslanlara bak ya. Yaldır yaldır gidiyorlar. Senin yayınlarda videolara sansür atıyorum otomatik ama şimdi neyse. Bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Sakin ol. Sakin ol. Küfür etmiyoruz. Sakin oluyoruz.
Bastards!
Kardeşlerim nerede?
No more talking. Kill me, I'll do you the honor of dueling.
Ben köle tacirleri yavşaklarla senin gibi dazlak şerefsizlerle düello yapmam. Seni aslanlarımı anca yem ederim böyle. Senin köpeklerini de yaralandı mı o? Abi öldü mü? Kim öldü? Fiyan, yabani, cidacı. Ayberk bunu hiç beğenmedi. Ayberk bunu hiç beğenmedi. Neyse sağlık olsun. 3 tane aslan parçası ne yazık ki düştü. Benim bu arada kaskım yokmuş. Allah. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu bölümden sonra açıp diğer bölümleri izleyeceğim. Hala konuşabiliriz. Sana bir ya istersen bana bir sandık ver. Ragados'un malısın. O infaz ediliyor. Bunu izlemek çok keyifli olacak. 3 tane aslan parçamın ölümüne sebep oldu ya bu dazlak. Bunun idam edilişi çok çok keyifli olacak.
Come, great Evan.
Vur. Aa.
Brother, nothing can stop you.
Kellesinin yerde yuvarlanış sesini duydum ya. Atla. Oh be abim benim.
Yes, we are all fine.
Herkes iyi. Herkes iyi. Ufaklıklar biraz korkmuşlar ama iyiler. Hemen çıkalım diyor.
I'll take you to the nearest fortress immediately.
Tamam, kaleye götürüyorlar.
Meet you there later when you're
Tamamdır. Varnavopol'de buluşacağız galiba.
Well, looks like Gotten your kin back to you.
Şimdi bunu
Conscience bother you about letting me go, by the way.
salabiliriz. Salamaya da biliriz.
Back into slaving.
Şimdi bu Ragados abiyi alıp kellesini alsak mı?
Too many bridges with my old colleagues, you might say. I'll find some my keep.
Adamların ailemi öldürdü. Gerçekten cezalandırılmayacağını mı düşündün deyip
Anyway, maybe our paths will cross.
kellesini alabiliriz. Her neyse belki bir gün tekrar karşılaşırız diyor. Hiç sanmıyorum Ragados. Senin gibi yavşak bir adamla karşılaşmak yerine senin o leş kelleni omuzlarından ayırmayı tercih ederim.
I dare to hope, I suppose. So get it over with.
Ümide kapıldım sanırım falan diyor. Ayaklarına kapanmayacağım. Dolayısıyla yap gitsin. En azından onurlu bir şekilde ölecek. Her ne kadar şerefsiz de olsa onurlu bir şekilde ölecek. Bir bölüm iki kelle. Ama intikam için alınan kelleler. Ve o mükemmel görev tamamlandı sesini gene duyduk. Varnavopol'e bir gidelim. Han'da galiba değil mi abimiz? Uzakları bir okut. Han'a bir git. Abimiz balık varak burada gene içiyor bak.
I'm yours to command.
Emrine amadeyim. Şimdilik önemli değil. Sana bir şey söylemeyeceğim. Abim nerede benim? Burada değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yakında bir kaleye gideceğim diyor. Varnavopol'e gelmeyecek miydi? Heh, burada. Erkek kardeş. Bu nasıl bir hitap ya? Tamam. Abi konuşmak istediğim şey birliğime katılmanı istiyorum dedim. Onur duyarım. Dışarıda görüşürüz dedi. Abim be. Gel sarılalım abim. Gel sarılalım. Tam sarılamadık ama sarıldım say sen. Güzel, tamam. Abimizi kurtardık. Ekibimizi aldık. Ayberk bunu beğendi. Ayberk bunu ziyadesiyle beğendi. Heh, tamam. Her seferinde şehirden çıkarken şu şehirden çıkış diyorum ya. Oyundan çıkmışım gibi hissediyorum <laughs> bazen. Sonra falan yapıyorum. Sonra diyorum ki tam şehirden çıktım. Az önce gene öyle bir an yaşadım. Böyle suratım düştü lan dedim. Şeyden çıktım, oyundan çıktım. Çıkmamışım. Benim hatam, kardeşlerim gözümün önünde büyüyor. Kardeşlerim gözümün önünde büyüyor. Abisi. Abisi. Evet. Hadi bakalım. 14'üne girdi. Sana güzel bir yay vereyim. Ya da bir at mı? Ne oluyor at verince skill'lerin? Atletizm artıyor, binicilik artıyor. Sana iyi bir yay vereyim abisi. Attığını vurabilen biri ol ileride. Hadi bakalım. Onun haricinde kılıç eğitmenini yenmekte. Uuu, cengaver olacak. Bizim kızça cengaver olacak. Kızça değil mi bu saçlar? Evet, etek de giydiğine göre diyeceğim de zırh da olabilir. Saçlar uzun ve suratı da biraz kıza benziyor. Nişancılıkta ustalaşma abisi. Artık biraz kılıç da tut. İleride er meydanında diğer askerleri kılıcınla da yen. Tamam. Dış olaylarda eğitiminin gelişimini etkiledi. Güzel.
Abisi güzel level atladı. Faruk da 12 yaşına basmış. Bunun adı Faruk olsun. Faruk biraz komik. Faruk'cum sen de, sen de, sen de el göz koordinasyonu biraz arttır. Her Altürk kanı taşıyan kişinin çok sağlam ok atması gerektiğine inanıyorum. Gönderili silahı geç. Taktik de önemli. Taktik de önemli. İleride büyük bir komutan olacaksın. Benden sonra. O yüzden taktik arttıralım. Çocukla zaman geçirirken demircilik konusunda çok yetenekli olduğunu fark ettin. Oo, bu iyi bak, bunu öğrendiğimiz. Demirciliğe kendi bir anda böyle bir şey yaptı. Odaklandı. Okey, tamam. Faruk, seni diğer level'larda demirciliğe şey yapacağım. Burada gençler orta çağda da olsak eğitim seviyemiz üst seviye olacak. Eğitim sistemimiz üst seviye. Her çocuk nereye yetenekliyse oraya yönlendireceğiz. Faruk demircilikte oldukça yetenekliymiş. Önümüzdeki yaşlarında Faruk'un demirciliğini biraz kasacağız. Belki abisi için güzel kılıçlar, zırhlar, envai çeşit fırlatmalar, fırlatmalı kılıçlar, baltalar vesaire yapar. Kaladok'tan bir mesaj. Batanya paralı asker. Her nüfus için 90. Yok. Vazgeçiyorum. Yapmayacağım. Şimdi yavaştan paramızın durumu da azaldı. Böyle bir ordunun durumuna bakalım. 47. Şimdi abim senin benim ordu limitimi arttırman gerekmiyor mu ya, yanlış hatırlamıyorsam? Sana yine bir rol vermek istiyorum. Diyeceğim de senin hangi skill'lerin yüksek? Bakalım. Böyle bakıyoruz. Vekilliği iyi. Taktiği iyi. Liderliği iyi. Okey, bunlar iyi de. Ticaret iyi. Saklıya. Onun haricinde çok şey bir skill'i yok. İzcilik yeteneğin nasıl abicim? Yeni izciliğin çok iyi değil. İyaşeci, cerrah olamaz. Mühendislik de çok iyi değil. Tamam abi, senin bir rolün olmasın şimdilik. Senin bir rolün olmasın şimdilik. Tamam. Şu anda durumumuz fena değil. Şöyle yavaştan bölümümüzü sonlandıralım gençler. Diğer bölüm ordumuzu tekrardan yükselteceğiz. Bu bölüm Altürk'ü resmi olarak kurduk. İntikamlarımızı aldık. Ailemize kavuştuk. Diğer bölüm ordumuzun limitlerini zorlamak adına önce biraz para bulacağız. Şey görevleri yapabiliriz. Biraz kervan koruma görevleri yapabilir. Onlarda güzel para olduğu söyleniyordu. Canlı yayınlarda birkaç dostumuz bunu tavsiye etmişti. Gerekirse turnuvalara katılırız. Gerekirse birkaç kervan görevi yapar. Biraz kasamızı parayla doldurur. Sonrasında da ordumuzu aslan parçalarıyla doldurmaya devam ederiz. Evet, Bannerlord maceramızın 4. bölümünün sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde ve gerek gün içi gerek önümüzdeki günlerde yayınlanacak FIFA kariyer modu macerası gibi diğer videoları kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı ve keza videoları beğenmeyi unutmayın diyelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.